Küfür sözler hakkında hükümler. 1. Küfür olduğunda ittifak olan bir sözü söyleyen kişinin Müslüman iken yaptığı amelleri heder olur. Karısı boş olur. Mürtet yani İslam'dan dönen kişi bunlardandır. İrtidat üzere ölürse Müslüman kabristanına konmaz. Vakıflar bırakmışsa batıldır. İrtidadından önce hac etmişse yeniden İslam'a döndüğünde haccını yeniden yapması gerekir. Yeniden nikahlanmadan hanımına yaklaşamaz. 2. Küfür olduğunda ittifak olmayan bir sözü söyleyen kişinin tevbe ederek o sözünden dönmesi gerekir. Tecdid-i nikah yapması da yerinde olur. 3. Hatayla söylenen küfür sözler kişiyi kafir yapmaz. Tevbe ve istiğfar etmelidir. 4. Bir kimse kendini küfre götüren bir söz söylese, sonra da tecdid-i iman yapmak istese, önce o küfür sözden tevbe edip rücu etmesi gerekir. Sonra da tecdid-i iman yapar. Mesela faizin helal olduğuna itikad ederek küfre girmişse, önce bu itikadından vazgeçecek, yani faizin haram olduğuna inanacak, sonra da tecdid-i iman yapacaktır. Faizin helal olduğu inancından vazgeçmeden şehadet getirmesi onun küfrünü gidermez. Müslümanın sözünü iyiye hamd etmek için karineler varsa, başka türlü yorumlama imkanı varsa, onun küfrüne fetva vermemelidir. Kalbindekini ise ancak Allah Teala bilir. Şayet o kalben küfürdeyse, onun Müslümanlığına fetva vermek sadece dünyada Müslüman muamelesi yapmak, Müslüman kabristanına koymak gibi bir fayda verse de ahirette hiçbir faydası yoktur. Her Müslüman küfürden, şirkten ve nifaktan Allah'a sığınmalı ve sabah akşam en az üçer kere şu duayı okumalıdır. Allahümme inni eûzu bike min en üşrike bike şey'en ve ena a'lemu ve estağfiruke lima la a'lem inneke ente allamul guyub. Allah'ım, bilerek şirk koşmaktan sana sığınırım. Bilmediğimden de affını dilerim. Muhakkak sen gaybı en iyi bilensin. Ya Rabbi, bizi bize, bizi nefsimize bırakma. Nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, şerirlerin şerrinden, şerir düzenlerin şerrinden, bütün kötülüklerden koru. Her türlü küfürden, küfür sözlerden, nifaktan, şirkten koru. Nasıl bir kul olmamızı istiyorsan bizi öyle bir kul eyle. Son nefesimize kadar dini mübini İslam'a hizmetkar eyle. Kur'ani, Muhammedi ahlakla ahlaklandır. Müslüman olarak yaşat, Müslüman olarak ruhumuzu al, Müslüman olarak haşret.
Peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle haşreyle. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle. Kabir azabından, mahşerin sıkıntılarından, cehennemin ateşinden koru. Cennet ve cemalinle müşerref eyle. Amin.